Evet, saygıdeğer basın mensupları, kıymetli arkadaşlar, basın toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin yakından takip ettiği üzere son günlerde vatandaşlarımız hükümet tarafından uygulanan çok ciddi bir zam ve vergi bombardımanı altında bırakılmıştır. Aylardır devam eden fiyat enflasyonu TÜİK tarafından düşük gösterilmeye çalışılmasına rağmen vatandaşın tenceresine yansıyan bambaşka bir enflasyon vardı. Yaşanan bu yüksek enflasyon yetmezmiş gibi seçimin hemen ardından başlayan ve hemen hemen bütün alanları kapsayan vergi ve zamlar ile birlikte vatandaş artık gözünü açamayacak bir hale gelmiştir. Gelin hep beraber şu son bir ayda yaşanan gelişmelere birlikte göz atalım. %8 olan katma değer vergisi %10'a, %18 olan katma değer vergisi ise %20'ye, korona salgını döneminde sabun, deterjan, şampuan, tuvalet kağıdı gibi temizlik ürünlerinde %8 olarak uygulanan KDV ise bir anda %20'ye çıkarılmıştır. Kurumlar vergisi oranı %20'den 25'e, vatandaşı yurt dışı telefon kayıt ücreti 6.000 Türk Lirasından 20.000 Türk Lirasına çıkarılmıştır. Anayasaya tamamen aykırı olarak Cumhuriyet tarihinde ender rastlanacak bir uygulama ile motorlu taşıtlar vergisi iki kez talep edilmiş, ödediğimiz verginin tekrar ödenmesi istenerek devlet eliyle vatandaşa adeta haraç kesilmiştir. Ayrıca benzinin litre fiyatı üzerinden alınan özel tüketim vergisi tutarı 2,52 liradan 7,52 liraya, motorinin litre fiyatı üzerinden alınan vergi tutarı ise 2,05 liradan 7,05 liraya çıkarılmıştır. Yine LPG'de ise 2,97 liradan 5,77 liraya yükseltilmiştir. Bunlarla da kalmamış, doğalgazdaki ÖTV'ye ise %224 zam uygulanarak seçim öncesi Karadeniz gazı bulduk denerek ulufe dağıtırcasına doğalgaz faturasını sıfırlayan hükümet tırnak içinde gösterdiği bu eli bolluğu acısını yine vatandaşa fatura edeceğini göstermiş oldu. Yapılan bu zamlarla asgari ücretliye, memur ve emekliye müjde olarak iğne ucuyla verilen zamlar kepçeyle daha çalışanın, emeklinin eline geçmeden geri alınmıştır. Memur ve emeklinin tebessümü maalesef yüzünde solmuştur. Memura %17 artı 8.000 TL seyyanen zam, emekliye %25 zam veren Cumhurbaşkanı'nın eli kendi maaşını %39'a tekabül eden bir oranda artırmaya nasıl gitti? Kendisi için istediğini emekli kardeşi için isteyememek hangi vicdana sığar? Bunu kamuoyunun takdirine bırakıyoruz.
Bugün yaşadığımız bu vergi ve zam yağmuru ekonomi yönetimindeki beceriksizliğin, yürütülen seçim ekonomisinin faturasını dar gelirli vatandaşımıza kesilmesinden başka bir şey değildir. Bugün hükümet attığı bu adımlarla bize adeta şunları söylemektedir. Biz sorumsuz politikalarımız, basiretsiz dış politikamız, beceriksiz yönetimimiz ile ekonomimizi kocaman bir kara deliğe dönüştürdük. Üstüne üstelik iktidarda kalmak uğruna plansız vaatler de bulunup bu kara deliği daha da büyüttük. Şimdi bu kara delik hepimizi yutacak. Ey halkım, bu işte senin bir kabahatin yok ama bu kara deliği kapatmak için senin omuzuna vergi ve zam ile bindikçe bineceğim demektedir. Maalesef bu beceriksizliği ve iş bilmezliği ise milli dayanışma paketi adı altında soslayarak servis etmektedirler. Buradan sormak istiyorum. Milli dayanışmaya itibardan tasarruf olmaz diyerek yaptığınız tüm harcamalar da dahil mi? Siz makam ve koltuklarınızdan olmayasınız diye bu bedeli neden hep vatandaş ödemek zorunda kalıyor? İktidarda kalmanın bu ağır faturası neden hep bu necip milletin omzuna yükleniyor? Ülkenin nimetlerini beraber tükettiğiniz beşli çetelerin ve onların etrafında kümelenen diğer irili ufaklı çetelerin bu işin külfetini çekmedikleri aşikar. Olan yine 3 kuruş ile günü kurtarmaya çalışan emekçi olmuştur. Kur korumalı mevduat hesaplarında paralarına garantör olunan milyonerler servetlerini katlarken bu garantörlüğü finanse etmek için milletin elindeki 3-5 kuruşa amiyane tabirle çökmek vicdansızlıktan başka bir şey değildir. Kullanılmayan hazine garantili yatırımlar, Kastamonu'da, Kütahya'da, Zonguldak'ta, Tokat'ta örneklerini gördüğümüz yolcusuz havalimanları, geçilmeyen köprüler, kullanılmayan yollar için, hastasız hastaneler için çoğunlukla döviz cinsinden sağlanan garantörlüğün bedelini millet olarak biz ödemekteyiz. Artık bıçak kemiğe dayanmıştır, vatandaşın dayanacak gücü kalmamıştır. Bunların yanında yakın zamanda şehrimizde suya yapılan fahiş zammı ise kabul etmemiz mümkün değildir. Dar gelirli vatandaşımız artık temel gıdalarını dahi almakta zorlanırken suya bu kadar zam yapılması vatandaşı artık canından bezdirmiştir. Tabii bu genel gündemlerin yanında asıl buradan başta Büyükşehir Belediyesi olmak üzere diğer tüm belediyelerimize bir uyarıda bulunmak istiyorum. Akaryakıta ve diğer bütün kalemlere yapılan zamları sakın ola ki vatandaşa sunulan hizmetlere yansıtayım demeyin. Belediyeler sosyal devletin en büyük teminatlarıdır. Vatandaşa ucuz ulaşım, altyapı, temizlik ve diğer hizmetleri yapmakla mükelleftir. Bu zamları vatandaşa yansıtmak yerine israf, gösteriş ve yanlış yatırım politikalarından vazgeçin.
Biz buradan uyarıyor ve takipçisi olacağımızı peşinen ifade ediyoruz. Ekonomik olarak bizi oksijensiz bırakanlarla bir olup bir de milletin üzerine siz gitmeyin. Ticarethane mantığıyla kar amaçlı belediye yönetilemeyeceğini bir kez daha hatırlatıyor. Halkımıza bu artışları yansıtmayacağınızı ümit ediyor ve bekliyoruz. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.